Çok beğendim. Hiçbir şey söylememe gerek yok. Gördünüz zaten. Bugün birlikte Soho'nun fırçalarını deneyeceğiz. Yumuşacıklar arkadaşlar. Yani bu kadar yumuşak beklemiyordum. Bakın. Açılı fondöten fırçasıyla başlayalım ve 702 numara. BB kremimi şöyle sürüyorum. Çok güzel bir şekilde dağıttı. Kayıp gidiyor resmen. Verdiği o hissiyatı o kadar sevdim ki arkadaşlar. Sırf yumuşacık oluşundan bile alabilirsiniz. Yani fırçalarım arasında en yumuşak fırça bu oldu diyebilirim. 705 aldık ve kontür fırçasını deneyelim. Çok güzel dağıtmadı mı? Bakar mısınız? O kadar hızlı bir şekilde dağıtıyor ki bakın. Bitti. Şuna bakın şimdi. Bu kadar. Kesinlikle yumuşak olduğu için homojen dağıttığını düşünüyorum. Şöyle dikey bir şekilde tutunca da çok güzel bir burun kontürü elde edebilirsiniz. Fırça izi olmuyor ve çok doğal bir şekilde bitiriyorlar makyajı. Yumuşacıklar, daha ne olsun diyorum. Ben de birkaç tane yeni fırça eklemeye gidiyorum koleksiyonuma. Mutlaka bir göz atın istiyorum. Hepinizi çok öpüyorum.